Merhabalar, Canva'da tasarımla ilgili size kısa bir video çekeceğim arkadaşlar. Şimdi Instagram kare gönderi yapacağız. Kare gönderiye bastık ana sayfa profilden. Konumuzla ilgili mesela kahveyle ilgili bir tane kapağımız olsun. Biz bunda yazım ya da resim falan yapacağımızı düşünün arkadaşlar. Ekran gelmesini bekliyoruz. Şimdi efendim şu yazıyı mesela değişmek istiyoruz. Bir dakika. Yazıyı değişmek istiyoruz. Düzenle diyoruz. Mesela en iyi kahve olsun. Nerede? Bir dedik efendim. Şimdi şunu üzerine bastığımız zaman mesela altta bir yazı var. Bunu silmek istiyoruz. Bastım sileriz. Mesela buraya yazı eklemek istiyoruz. Mesela nasıl yapacağız? Artıya bastık. Altta bileşenler var. Metin var. Metine basarız. Ve burada yazı çeşitleri var. Ha, belki sizde bunların hepsi açık olmayabilir. Ben de şimdi profesyonel modda kullanıyorum. Ama şu üçü kesinlikle açık olur. Mesela şuna bastık efendim. Orta sekmede. Bakın ekranda direkt attı. Buna bastık. Bakın mesela yazalım. Mesela diyelim ki merhaba diyelim. Merhaba yazdık. Bakın arkadaşlar. Merhaba. Mesela bunun altında bak bir işaret var. Bak şöyle döndürdüğünüz zaman yazıyı döndürebiliyorsunuz. Bak şöyle. Böyle döndürebilirsiniz. Onun haricinde bak burada yazı fontları var. Mesela altında şimdi açılıyor. Şimdi internetten dolayı biraz geç geliyor. Bak geldi mesela. Şimdi şuna bastık. Bakın oradan yazı fontu değişti, gördünüz mü? Bunu büyütmek için de iki yöntemimiz var. Şimdi efendim bir bakın şurada yazı boyutu var. İster buradan büyütün. Bu bilgisayar ekranında da zaten üstte köşededir. Bunu bakın büyük ya da küçük yapabiliyorsunuz. Tamam mı? Burada tam farz edelim yaptınız. Bunun rengini değiştirmek istiyorsunuz. Mesela üzerine bastın şöyle. Bastınız. Bir dakika. Şu üzerine bastınız. Renk çıktı şimdi bakın. Altta renkler var. Bakın siyah oldu. Siyah oldu. Kırmızı oldu. Mor oldu. Mesela renk bu şekilde kalsın mesela. Bu da tamam.
Yazı tamam. Mesela siz buraya şey eklemek istiyorsunuz arkadaşlar. Mesela resim ya da bir video eklemek istiyorsunuz. Tekrar kareye basıyoruz. Bileşenlere geliyoruz. Ekran gelmesini bekliyorum. Şimdi bakın. Aşağıda çerçeveler vardır mesela, bakın burada. Ha, ben daha önce kullandığım için üste atmış mesela. Mesela çerçeveyi seçelim mesela, hangisini? Şunu seçelim. Bunu seçtik mesela. Bunun köşesinden tutup küçültebiliyoruz mesela. Şuraya koyarım mesela. Hani resim mantığı anlayın diye ben yapıyorum size. Şimdi efendim tekrardan artı işaretine bir daha basıyoruz. Şimdi bakın buraya resim ekleyeceğiz. Nasıl? Mesela yüklemeler diyelim. Bu yüklemeler bilgisayar ya da telefonunuzda başka bir resim varsa şu dosya yükleye bastığınız zaman direkt telefon ya da bilgisayarın ekrana gelir. Mesela daha önce resim varsa onları alabilirsiniz. Biz şu anda mesela yüklemiyoruz. Farz edelim şurada daha önce inmiş bir resim var. Onu indirip bunun içerisine atacağım. Bakın şimdi üzerine tuttum. Getirdiğim zaman resim onun içinde şu anda. Bak resim burada. Buraya video da atabilirsiniz aynı şekilde. Bunun içine video da atsanız aynı şekilde mesela. Şimdi efendim. Bakın yeni sayfa açtık şimdi. Bu ikinci sayfamız. Bakın mesela açtık buraya yine aynısı. Mesela buraya bir resim atmak istiyoruz. Mesela şu sirke olsun mesela. Sirkeyi aldı. Sirkeyi koyduk buraya. Arkadaşlar. Böyle bir şey yaptık. Şimdi mesela bunun üzerine şimdi gölgeli yazı yapmak istiyorum. Mesela gölgeli olacak arkasında. Arka fontu gölge yapacağız. Bakın onu nasıl yapacağız. Yine şekilde bileşenlere geldik. Bakın şimdi. Çizgiler ve şekiller yazıyor. Buna bastık. Bakın buna bastık. Bak şimdi mesela. Şimdi bunu buraya koyduk. Bunun içine de yazı yazabiliyorsunuz. Mesela bak şu anda bunun bu gölgenin içerisine yazı yazabiliyoruz mesela bakın. Mesela yine merhaba diyelim. Merhabayı çıktı. Bak. Merhabayı yazdık bunun içerisine. Tamam mı? Bu burada kaldı mesela. Bunun arka fontunun rengini değiştirmek istiyoruz mesela. Arkası bu renk yaptık. Ya da beyaz yaptık. Şimdi şu renk yapalım biz yine. Hani yok başka renk istesen başka renk de yaparsın. Ne istersen yaparsın. O sıkıntı yok. Bu şekilde arkadaşlar.
Şimdi yazının rengini değiştirmek istiyorsanız yazının üzerine dokundunuz. Bu bilgisayarda biraz daha iyi oluyor da. Bilgisayar üzerine dokununca yapıyor ama burada biraz sıkı, telefonda biraz uğraştırıyor. Bak yazıyı da bu şekilde mesela. Yazıyı da şu renk yaptık, bak gördünüz mü? Ha, telefonda karışık değil aslında. Bilgisayarda biraz daha kolay oluyor bu. Bakın işte burada animasyonlar var. Mesela animasyon ne mesela? Şimdi bu sayfaya geçiş yaparken bakın böyle bir şey yaptım mesela. Şimdi bakın bu ne yaptığımı şimdi birazdan göreceksiniz. Ben şimdi bu yaptığımın ön izlemesini yapacağız. Şimdi ne yaptıysak. Bakın 10 saniyelik bir video haline gelmiş. Bakın ikinci sayfa geçecek şimdi. Gördünüz mü? Bak arkası böyle hareket oluyor. Ha, onun değişik yöntemleri var. Onu siz kullana kullana öğreneceksiniz. Mesela onun çizgisi var. Bakın böyle yandan geçerek yapıyor. Ha, bunları siz öğreniyorsunuz zamanla. Yani deney yanılma. Bir de şunu göstereceğim size son olarak mesela. Şimdi bu ekran yaptık. Bunun arka planını şeffaflaştırabiliyoruz mesela. Bakın şöyle. Bir dakika, neredeydi o? Heh, şeffaflık şu. Bakın. Bakın şimdi arkadaki maviye bakın şimdi. Üstünde de kahverengi tonlarından merhaba yazıyor. Bakın onu şimdi bak resim arasında aldım. Bak gölgeliyor mesela. Gördünüz mü? Tabi bunun içine yazıyı yazarsanız yazı da gidip geliyor. Bunu şöyle yapmayı ben tavsiye ederim. Ben mesela bunu böyle değil de mesela şöyle yapın derim ben size. Bunu mesela o gölgeye attık. Metine geldik. Mesela şuradaki büyük fontlu yazıyı aldık mesela. Bakın. Yazıyı aldık. Yazıyı aldık efendim, dur. Bir dakika. Şimdi şuraya koyduk onu. Şimdi bakın. Buraya koyduk. Şimdi bu yazıyı bu mavinin üzerine attık. Yine merhaba yazalım. Merhaba yazdık yine şu anda. Bakın şimdi biraz önceki yaptığım aynısını bir de yapacağım. Bakın şimdi. Bak yazı yine aynı renk duruyor. Biraz önce alttaki yazı da onunla birlikte kayboluyordu. Bak şimdi kaybolmuyor yazı. Bunu mesela gölgeli yaptınız. Şu içindeki yazıyı da biraz büyütelim. Onu hani tam böyle milimetrik uğraşmıyorum ben. Mantığı anlayın diye. Bu da bu şekilde. Mesela şu köşeye de şey atacağız. Bir tane resim ya da video atmak istiyoruz. Yine bileşenlere geldik. Bakın biraz önce aşağıdaki bu çerçeveler vardı ya. Bunlar buraya atmış mesela şunu. Olmadı, bir dakika.
Tekrar çerçeveye gelelim. Bakın bu attığımız vardı. Şunu buraya attık tekrardan. Bunu aldım köşeye aldım. Dedim ki şuraya da bir resim koymak istiyorum ya da video. Bakalım videomuz varsa video atalım mesela buraya. Bir dakika efendim. Şimdi bakın buraya da video attım. Şimdi bakın tekrardan videoyu oynat dedim. Bakın şimdi geçiyor. Arkada bu videoda bunun içinde oynuyor. Bak bu da bu hareket olmuş mesela. Bu da bu şekilde. Mesela bunun arkasına tekrardan çıkış yapıyoruz şimdi. Biz buna müzik koymak istiyoruz mesela arkasına. Bundan müzik atmak istiyoruz. Şimdi tabi burada müzik atmak için tabi bilgisayarda olmadığı için bir dakika efendim. Şimdi elimizde Canva'da yüklenen bir tane müzik koyduk şimdi. Bakın. Bir dakika efendim. Bir dakika. Şimdi bir de tekrardan ses atacağız. Şimdi bakın ses arkaya attık. Bak şimdi resimle ses de gelecek. Yüklenmesini bekliyor. Tekrardan çıkıyoruz. Bakın şimdi bir video yaptık. Şimdi bizim bu yaptığımızı o karenin içerisine videoyu da atabiliyorsunuz. Aynı fontta oynayabiliyorum mesela. Bakın size başka bir şey daha göstereceğim. Şimdi mesela şu ara boşluğa basıyorsunuz. Burada geçişler var. Bakın şuna bastık. Dedik ki bunun geçişi böyle olsun. Bakın.
Biraz daha Şimdi bunu da kapatalım. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi bu işleyiş böyle. Bakın bir de bunlarda şunu da söylemiş olayım ben size. Mesela bu sayfanınki bu ilk sayfa 4.7 saniyeymiş. Mesela bunun saniye düşürmek istiyorum ya da uzatmak istiyorum. Dedim ki mesela şey olsun. 10 saniye olsun ilk sayfa. Tamam dedik. Şimdi ikinci sayfaya geldik. İkinci sayfamız kaç saniyeymiş? Ona bakalım. Bir dakika efendim. Dakika. Onu tam şimdi bilgisayar telefonda biraz bazı şeyler biraz karışık da bilgisayardan daha kolay oluyor mesela. Burada saniyeler işte ekranda görünüyor zaten. Şimdi bakın bir de şu animasyon var mesela. Animasyonlar ne mesela? O ekranda, bilgisayar ekranda kare fotoğrafın üzerinde şeyler var. Şeyler var, yazılar var. Orada animasyon yazar. Ona bastığınız zaman bu animasyon ne mesela? Şimdi bu birinci sayfadan mesela bu birinci sayfa, bu ikinci sayfa. Mesela dediniz ki birinci sayfada bir hareket olmasın mesela şu yazılarda, resimlerde olmasını istemiyorsun. Ama ikinci sayfada şunlar da geçiş yaparken mesela hareket olsun diyorsun. Mesela bak bu şekilde. Bu bu şekilde. Bakın. Ekran değişik oluyor. Bakın. Böyle. Bu şekilde. Mesela değişik şeyler var. Fontlar var. Buradan mesela nasıl yapıyorsun? Bak. Şimdi biraz hızlandıralım. Bakın bu da bu şekilde arkadaşlar. Bu şekilde arkadaşlar. Tasarımı kısaca anlattım. Hani özü bu. Sadece teferruatları da hani zaman içerisinde kendiniz öğreneceksiniz. İyi günler dilerim.